Şimdi toplumda yeterince bilinmeyen bir konuya değinmek istiyorum.
Hadi gelsin bakalım.
Kadınlar için H P V aşısı çok sık konuşuluyor ama erkeklerde H P V aşısı olmalı mı hocam?
Yani diyorum ki hani bir zahmet siz de bu işte taşın altına bir elinizi koysanız mı? H P V aşısı sadece kadınlara yönelik gibi konuşuluyor. Evet, biz daha fazla farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ama asıl taşıyıcı olan kim? Siz erkekler. Maalesef. Siz taşıyıcısınız, bulaştırıcısınız. Sizde hastalık yapmıyor mu? Tabii ki erkeklerde hastalık yapıyor. Kansere de yol açabiliyor. Özellikle gırtlak kanserine yol açabiliyor. Peniste bir takım işte kanserlere yol açabiliyor veya sihirler oluyor. Ama siz hiç sihir görmeden, semptom görmeden bir tedavi ihtiyacı duymuyorsunuz. Ama erkeklere de mutlaka H P V aşısını yaptırmayı öneriyoruz. Bu sadece kadınların hastalığı değil. Aslında toplumsal bir farkındalık bu H P V aşısı.
Bilinçlenelim.
Yani bir erkek H P V'yi aldı, ne yapacak? Kendine bir belirti yok ama başka bir kadınla birliktelik yaşadığı zaman o kadın da taşıyor. E doğal olarak o başkasıyla yaşadığı zaman birlikteliği diğerine taşıyor.
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı.
Derken e, siklus böylece büyüyor. Yani siz de aşı olarak bunu bir yerden kırabilirsiniz. Erkolar kapatılsın. <laughs>